And way down we go, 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 go.
Herkese merhabalar. İsviçre'ye 85 bin kişi aranıyor. Türkiye'den de başvurabiliyorsunuz. Malumunuz İsviçre dünyada sayılı ülkelerden bir tanesi, ekonomisiyle, yaşam tarzıyla insanlara büyük fırsatlar sunan bir ülke. Bu ülkede gidip çalışıp orada yaşamak isteyenler varsa bu videoyu sonuna kadar izlemelerini tavsiye ediyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Belli meslek dalları var. Bu meslek dallarında açık oluştuğu için İsviçre'de şu anda birçok iş kurumu işçi aramaya başladı yurt dışından. Dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesi olan İsviçre'de en fazla ihtiyaç duyulan mesleklerden bir tanesi şu anda 15.000 kişi ile hemşirelik. Sağlık sektöründe 15.000 kişiye ihtiyaç var. Bunun yanında diğer iş kollarından da biraz bahsedeceğim. Bilgisayar uzmanları, mühendisler, teknisyen ve uzman personele aşırı derecede ihtiyaçları var. Rakam olarak en fazla bunlar içerisinde tabii ki hemşirelik geliyor. Diğer kalan 70.000 kişi de otelcilik, catering, işte bunun yanında hizmet sektöründe çalışabileceğiniz iş kolları var. Bunlardan toplamaya çalışacaklar. Türkiye'den de başvuruları kabul ediyorlar. Bunu özellikle altını çizerek söylüyorum ben. Almanya gibi belli şartları var. Ama tabii esnek şartlar olacak. En önemli şey tabii ki mesleğinize hakim olmanız olacak. İsviçre'de aşırı derecede bir yaşlanma var. Yani genç nüfus fazla yok. Yaşlanma oranı arttığı için sağlık sektöründe açık çok fazla var. Bu sadece İsviçre için geçerli bir durum değil. Diğer Avrupa ülkelerinde de bu sorun var. Fakat İsviçre artık bu işin kökünden çözmek amacıyla yurt dışından çalışanları almaya başladı. Şimdi biliyorsunuz Ukrayna'da olaylar oldu. Ukrayna'dan birçok insan göç etmeye başladı Avrupa ülkelerine. Fakat güzel haber şu, Ukraynalılar bile bu açığı kapatamadılar. Dolayısıyla İsviçre bu kararı aldı. Şu anki rakam, aranan rakam 85 bin kişi. Fakat yıl sonuna kadar söylenen 365 bin kişiye kadar bu rakam yükselecek. Yani alımlar devam edecek demektir. Bu yılın sonuna kadar 365 bin kişiyi İsviçre'ye entegre edecekler. Bu güzel haber sizler için. Bunun üstüne düşün lütfen. Hangi sitelerden başvurabilirsiniz? İki tane site vereceğim. O sitelerden, global siteler zaten. Hem İsviçre ile ilgili hem de diğer ülkelerle ilgili ilanları da görebilirsiniz. Başvuru yapabilirsiniz. Bu şekilde araştırmaya başlayın. Otelcilik ve catering bölümünde çalışan insanlara şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz koronadan dolayı insanlar ofislerinde çalışamamaya başladı. Evlerinde çalışmaya başladılar. El emeği, işte bir yerde fiziksel olarak durmanızı gerektiren işler olduğu için bu açığı da kapatamıyorlar. İsviçre hem otelcilik hem catering mesleği içerisinde de elemanlar arıyorlar. Peki İsviçre'de nasıl işe girebilirsiniz? Nereye başvurabilirsiniz? Öncelikle siteleri size paylaşacağım. Şu an aşağıda geçiyor.
Birincisi bu. İkincisi de bu site. Buradan girip kendinize bir kayıt oluşturup hangi mesleği yapıyorsunuz, işte özellikleriniz neler, bunlardan bahsedip iş başvurularınızı, iş arama olayına girmiş oluyorsunuz. İş davetiyesini aldığınızı farz edelim. Yine iş bitmiyor. Çünkü şartları yine tamamlamak durumundasınız. Az da olsa bir dil bilgisine ihtiyacınız olacak. İsviçre'de ikamet edeceğiniz bir evi gösterebilirseniz, bunun yanında devlet yardımı almadığınızı da kanıtlamanız gerekecek. Bunları da gerçekleştirdikten sonra hiçbir sorun kalmayacak ve İsviçre'ye gidebileceksiniz. Sonuçta baktığınız zaman İsviçre güzel bir ülke. Sizlerin yaşantısının iyi olabileceğini düşünüyorum o ülkeye gidebilirseniz eğer. Türkiye'de de birçok kişi kalifiyeli olarak sağlık sektöründe, otelcilikte, işte mühendislik, bilgisayar üzerine birçok yetenekli insanlarımız var. Bu insanlar emeklerinin karşılığını tam olarak alamıyorlar. Dolayısıyla danışman bir firma bulabilirler. Bu işle alakalı olabilecek. En önemli ayağı dediğim gibi orada sözleşme yapabilmek ve oradan o sözleşmeyle birlikte vize işlemlerine başlamak olacak. Zor bir şey olduğunu düşünmüyorum. Siz bu rakamı küçümsemeyin. 365 bin kişi dediğiniz zaman yıl sonuna kadar çok büyük bir rakam. Her 10 kişiden 2 kişinin gidebilmesi anlamına geliyor bana göre. Çünkü rakam olarak Türkiye'de söylediğim gibi bu sektörlerde çok insan çalışıyor. Durum böyle. Videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Bye.
And we're down we go, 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 go.